Evet beyler, bugün Sovyetlerin en OP uçağı olan Yak-3U ile uçacağız. Şöyle görüyorsunuz, uçağı 5.7'de bulunuyor hemen Sovyet Aviation'da. Şurada rank 4'te. Şöyle biraz fazla çıktım. Şurada görebilirsiniz Yak-3U'yu sol tarafta. Hemen teknik değerlerine bakalım. 695 km bölü saat hızı var. 18 saniye turn time, 26.5'te tırmanması var. 20 milimetrelik 240 adet topu var ki çok iyi. Yalnız repair cost'a dikkat edin. 12.000'lik yüksek, çok yüksek bir repair cost var ki bu da onun OP olduğunu gösteriyor. Hatta muadili var bu uçağın. Yak 3 VK-107, şöyle görüyorsunuz, premium bu uçak. 719 km bölü saat ki 695'ti 3U. 107 ise 18.9'da turn time'ı var fakat bunun turn time'ı daha iyi Yak 3'ün. 3U'nun turn time'ı 23.6 tırmanması ve 26.5'te 3U'nun tırmanması her şekilde daha iyi ve 20 mm'likleri B20S olarak 2 adet. Bunda ise bir tane B20S var. M ise diğeri. İkisi de 240 mermi alıyor. İkisi de görebilirsiniz. Çok az mühimmatları var. O yüzden çok iyi kullanmamız gerekiyor bu uçağı. Hemen Customization'dan şöyle göstereyim. Bir tane şöyle çok güzel bir custom kamuflajı var. Diğeri mavi renkli olan, kullanmak isterseniz. Fransız versiyonu var yine bu şekilde. Fakat benim hazırladığım, kendi oluşturduğum yak3U From Hell adlı şöyle enteresan kırmızıdan oluşan bir kamuflaj var. Şimdi savaşa başlayalım. Şöyle bakalım. 3 kişi bekliyor. Muhtemelen Almanlara karşı oynayacağız ki Almanlar çok fazla bekliyor rank 4'te. Yine rank 3'te bekleyen az. Muhtemelen rank 5 erken dönem jetler olacak. Yani up tier olacağız gibi bir his var içimde. Şöyle bakıyorum. Şurada çok bekleyen var. Şimdi savaşa gireceğiz. Çok uzun sürmeyecek diye tahmin ediyorum ki online şu an 98.420 kişi var. Ki 2600'de savaş oluyor ve evet, çok beklemeden savaşa girdik. Şöyle sesleri bir ayarlayayım. Sizde değişmeyecektir. Ses seviyesi de hazır. 20 dakika yakıt aldım. 11 dakika da alabiliyorsun fakat 20 dakika yeterli. 800 metre aşıtma, Universal mühimmat alıyorum. Universal. Bunda gayet yeterli ve uçuşa başlıyoruz. Kırmızı smoke da aldım. Direkt doğrudan düşmana tırmanacağız. Şimdi nasıl tırmanacağız onu da göstereyim. Evet, erken dönem jet sesleri MK22'de 6.7'ler var ki biz 5.7'deydik. 5.7 6.7 maçı olacak bu maç.
Evet, şöyle 20 dereceye kadar çıkartıyorum. Smoke'larımı da açtım. MK22 benim en sevdiğim, en favori Spitfire'ım. Hatta oyunda da en sevdiğim uçak diyebilirim. Bu şekilde 21 derecede yaklaşık tırmanmaya başlıyoruz. Ki 3600 metrede şöyle göstereyim. Şu web şu an kırmızı çalışıyor. War Emergency Power. Bu 3600 metrede gidiyor. 3600 metreden sonra çalışmıyor. Şu an smoke'ları da kapatalım. Size biraz kokpitin içerisinden göstereyim. Görüyorsunuz bir tane top var şu. Yer çekiminde dönüyor aslında bu top. Şu an herhangi bir etkisi yok. Şöyle de görüyorsunuz kokpitin içerisindeki placeholder değil. Simülatörde ise şöyle arkanıza baktığınızda arkanızı görebiliyorsunuz. Gerçekten çok iyi bir görüş açısı var bu uçağın simülatörde. Tavsiye ederim kullanmanızı. Evet. Tırmanışa başladık. Takıma bakalım. Takımda 4 adet bombardıman var. Hepsi J288. Fakat bizim takım gerçekten iyi. Şöyle görüyorsunuz. G10 bile var. G10'un nasıl geldiğini bilmiyorum. 5.3'te sanıyorum ben G10'u. Bu seviyede şu an nasıl oynuyor açıkçası bilmiyorum. Belki 1.3 bir yer fark var yani. Normalde 1.3'ten giriyorlar. Belki o şekilde girmiştir. Çok nadir bir durum. Yani bir yer farkı normalde 1.0 fakat 1.3'e kadar çıkıyor diye biliyorum. Evet, şimdi web'i dikkatli izleyin. Şurada hala kesilmedi. Hala web çalışıyor. 4000 metreye kadar çıktık ve kesildi. Evet, 3900 metre diyebiliriz web'in kesildiği nokta için. Evet, karşıdaki 83 var. Biraz zorlayacak bizi. Japonların Interceptor'ı. Evet, web gittiği zaman açıyı birazcık azaltıyoruz şöyle hız kazanmak için. Evet, Ki-43 bile var. Şöyle görüyorsunuz. Evet, bizim erken dönem jetler şu an AM1'e saldırıyor fakat <laughs> bomba yedi sandım M262'yi.
Evet, şuradan bir tane bombardıman geliyor. Şuradan da F7F ki şu bombardıman olmayabilir ki 83 diyecektim. Evet, ben yavaştan kendi takımıma doğru dönüyorum. Hemen ölmek istemiyorum çünkü. Bu seviyede yukarıda iyi değil bu uçak. O yüzden şöyle aşağılara doğru dalıyorum. Evet, hedefim Ki-43 olacak. Evet, biraz hasarladım fakat arkamda Ki-43 var. O yüzden şöyle hızlanıyorum. Hatta buraya kadar gelmişken bir iniş de yapalım. Hemen mühimmat tazeleyelim. Ve evet, ilk uçağı alabildim.
Evet, şu an çok iyi değil bizim takım. Bu arada up olduk. Ona rağmen bir şeyler yapmaya çalışacağız. Evet, bir tane şapşik düştü. Bir tane F8F de çok yanlış bir yere gidiyor şu an. Evet, kritik verdim. O uçak çok fazla dayanmaz gibi geliyor bana. Evet, çok salak bir şekilde. <laughs> Kendimi yaktım.
Ve sonunda F2G öldü. Bu arada biri daha var şurada. Evet. Aslında bunu yapmayabilirdim. Ki adam da Ki-83 de öldü diye tahmin ediyorum. Evet, onu da ben almışım. Yani şu şekilde M262 gayet güzel olmuş, oynamış bizim takım. Hiçbir şey yapamamış görüyorsunuz. Diğer bir tane kaçıyordu. Onu da motordan düşer diye tahmin ediyordum. Aslında bu maçı alabilirdik beyler. Fakat önemli değil. Bu arada hala çıkamıyorum. Şu bug'tan bir türlü kurtulamadım. Evet, hangara da dönmüyor. Şimdi dönüyor. Bakalım. Evet, bunları kazandık. Fakat zar zor maliyetleri karşıladık. Bu arada görüyorsunuz karşı takımda da herkes ölmüş. Şu kısım herkesin öldüğünü gösteriyor. Biz de kaybettik. Şöyle Battle Log'dan da bakabilirsiniz ki 83 aldık. Birini de hasarlamıştık. O da düşüyordu aslında. Yani şöyle şuradan replay'i de göstereyim size. Oyun tekrarlarını Community'den replace diyorsunuz. Replay diyorsunuz, pardon, replace değil. Şöyle şuradan hızı 16'ya kadar çıkaracağım. 10 dakika sürmüş zaten oyun. Evet, bu da çok fazla göz yoruyor. O yüzden şöyle yapalım. Evet, bunu almıştık zaten. Sonra indik. Havalimanına tamir olduk. Bizim için şu F8F olması lazım. Evet, bunu hasarlamıştık F8F'i. Şunu takip edeceğiz. Şöyle ilerleyelim.
Evet, bu da düşmüş. Buna bizi vermemiş o yüzden. Çok burada durmaya gerek yok. Çıkabiliriz artık. Evet, şuradan gelmiş. Şimdi gördüm. Kill assist vermiş bize. O yüzden fark edememişim. Oradan gelmiş. Evet beyler, Yak 3U bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Tavsiye edeceğim en iyi uçaklardan biri. Hatta şöyle artık normale döneyim. Disable diyeyim. Tavsiye edeceğim en iyi Sovyet prop uçağı, yani pervaneli uçağı yak3U NOP uçağı da bu. Umarım beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere beyler.